Sizlerle beraber kendi gachaclup karakterimi düzenleyeceğiz. Benim arkadaşlar şimdi size şöyle bir açıklama yapayım. Benim annemin eski telefonu var. O telefonla benim kanalıma bağlı. Ben benim telefonum Enes'te olunca ya da şarjı olmayınca, şarjlı olunca ben oradan videolarımı çekiyorum. Ee, arkadaşlar oradaki karakterim zaten sarı saçlı. Yani böyle sarışın bir karakter var biliyorsunuz zaten siz de. Hatta profil fotomda vardı. Ben şimdi profil fotomu değiştirdim. O benim karakterim değil. Ben onu ara sıra böyle kullanacağım yani ara sıra böyle. Canım isterse. Aslında ben de onu pek beğenmedim ama. Şimdi arkadaşlar sizlerle beraber kendime soft bir karakter yapmak istiyorum. Normalde hiç böyle soft yani yapmam. Daha çok böyle bad yaparım. Yani bad girl falan değil de işte bad girl. Yani öyle bir şey değil yani. Ben daha çok siyah seviyorum. Bakın. Bu birazcık fazla siyah. Bunu ara sıra kullanacağım. Mesela kıyafeti de kendim yapmadım zaten. Şeyden buldum. Bak bu benim eski karakterim. Şuna bak, çok çirkin, iğrenç. Bakmak bile istemiyorum. Koca kafalı. Şimdi arkadaşlar saç rengini böyle kahverengi bir ton yapmak istiyorum. Çok sevdiğim bir ton var. Genellikle yapıyorum ama hiç karakterimde denemedim. Şimdi ona yapacağım. Aslında aklımda çok güzel bir saç şeyi var ama Elanur'unkine benziyor. O yüzden Elanur'dan böyle kopya çekmiş gibi olmak istemediğim için onu şimdilik yapmayacağım. Ona benzeyen bir şey yapmak istiyorum ama yani çok güzel Elanur ve Esila'nın karakteri gerçekten çok hoşuma gidiyor. Özellikle Esila'nınkinin renkleri ol. Gerçekten inanılmaz iyi. Esila'sını gerçekten tebrik ediyorum. Bakın Elanur'un saç şeyi şu. Bir saniye. İşte bak ben de normalde böyle yapmayı çok seviyorum. Ama sonra birisine kopya çektim. Yok linç yiyeceğim. Korkuyorum yani. Çünkü arkadaşım o benim. Ve ben onun herhangi bir şeyini kopyalamak istemem tabii ki. Ben kopyacı bir insan değilim çünkü. Yani böyle yapsam Elanur bir şey der mi işte, şimdi ona stres oldum. Ama şimdi yapayım, Elanur istemezse, rahatsız olursa, kopya çektim ben değiştirebilirim. Arkadaşlar böyle saç, saçları benim hoşuma gidiyor ama yani Elanur'dan kopya çekmedim birinci olarak. Ben bu saç stilini hatta şöyle göstereyim. Aynı renk değil ama şöyle bir şeyini yapmıştım. Ya şimdi kendi karakterimde kullandığım kopya gibi mi olur, olmaz mı? Hiç herhangi bir bilgim olmadığı için birazcık linç yiyeceğim. Soft böyle soft, soft. Soft karakter fikirleri.
Şu, şu ve
Şu, şu ve